Bekle.
Biliyorum değil mi?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle Roblox oynuyoruz. Oyunun polis hırsız. Derin. Düşmanız.
Aa baksana.
Evet.
Bir tane şey onlar.
Sensin. Daha dur.
Hayır ben buradayım bak. Bir de ben
Seni öldürdüm ben.
Niye beni öldürdün?
Çünkü sen hırsızsın. Biz hırsızları kovalayacağız.
Eyvah kaçmam gerek ben. Beni öldürdün ben. Aa seni gördüm.
Seni döveceğim. Gel buraya. Bekle, ben de hırsız olayım mı? Bekle, hırsız arkadaşlar, hırsız oluyor.
Aynen arkadaşlar.
Aa dur dur dur. Arkadaşlar bir dakika, kardeşim de geliyor.
Kardeşim geldi.
Arkadaşlar.
Aşağı.
Tamam.
Ay.
Arkadaşlar kardeşim de geldi.
Abi kaç abi. Abi neredesin abi ya?
Arkadaşlar. Ya bir susun ya.
Bak ben şurada bakıyorum sana.
Tamam. Hemen aa burada.
Aa Miraç'ı gördüm ben.
Hemen Miraç'ın yanına geleyim. Aa.
Miraç ben seni gördüm.
Arkadaşlar Miraç Uğracımı.
Miraç ben seni gördüm. Sen beni gördün mü?
Uğracımı.
Gördüm.
Tamam.
Biliyorum.
Kuzenimin adı Derin Yurda. Bu ne adı senin? Uğracımı. Ya gelin.
Gel. Neden dolanalım sahilde.
Arkadaşlar ben bunlara boş vereyim kaç. Ay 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 ay.
Yürü yürü.
Hapsetti bizi.
Ben ya beni neden hapsettiler? Dur bakayım. Aa polis gördüm, polis polis polis.
Arkadaşlar ben polisim.
Ben burada bekliyorum da polis.
Bekle. Tamam mı?
Seni hapis mi?
Ya sen disco mu yapıyorsun ya?
<laughs>
Derin, ben sizi çıkartacağım oradan.
Neden?
Çıkartacağım işte.
Aa beni de hapsetmişler. Beni niye hapsettiniz? Bacım niye beni hapsettiniz? Ya ben öldüm ya.
Bekle, yine orada olacaksın. Arkadaşlar Miraç'ı öldürdüm. Çıkarayım mı seni? Çıkaramıyorum.
Hey arkadaşım ne yapıyorsun?
Miraç gitti ekipten. Miraç hep burada kalacak.
Tuvalet ya. Aa bak ben nereye oturdum. Tuvalet dedi. Tuvalet dedi ya.
Hop.
Aa beni de polis tutukladı.
Aa bak bayıldım. Arkadaşlar bayıldım bunu.
Aa beni polis.
Kalk oradan. Polis. Polis.
Ya kalkmıyorum ben ya.
Kalk işte, zıplama tuşuna bas. Ne oldu?
Bana polis hapse attı.
Niye? Bekle arkadaşlar, Miraç'ı ben polis yapıyorum mecburen. Miraç böyle oynayamıyor.
Bak bir dakika benim sen.
Heh.
Bana aa beni Saklının.
Evet.
Tuvalet bile var ya. Çok kötü kokuyor be.
Arkadaşlar Derin ve Miraç'la böyle ekibimle video istiyorsanız ya bir sus ya, kanala abone olun.
Aa! Tamam.
Arkadaşlar zaten ben dışarıya çıkacağım ya.
Benim tuvaletim geliyor.
Şu an Miraç'ı görüyorum, bilgisayarların orada disco yapıyor. Arkadaşlar kastı.
İşte öyle.
Şu Miraç şöyle gelelim.
Gördüm.
Mermi doldurmak istiyorum. Çocuk, aa ne haber Miraç?
Ay, ben şey yürüyorum.
Uğraşma. Uğraşma mi? Uğraşma mı?
Sen mi hapistesin? Ben hapisteyim şu an.
Hapistesin. Ben de seni öldüreceğim birazdan.
Neden ki?
Kanun namına durmanı emir ediyorum işte.
Aa, kaçacağım.
Yapacağım.
Kaçacağım.
Mermim yok.
Ha ha ha. Ha ha ha.
Ama benim herhalde bundan ben.
Beni öldüremez ki. İman. Aa, bir kaç abi.
Ama ben nereye çıktım?
Oraya çıktım. Arkadaşlar ben kendimi hapse atacağım.
Abi. Abicim bir şey söyleyeceğim ya.
Yapar.
Ben senden daha çok küçüğüm ama.
Bekle bir dakika. Orada kal bir.
Aldım.
Ya arkadaşlar ne oluyor? Kaçıyor ya. Neyse ben buradan çıkacağım.
Kim kaçıyor?
Arkadaşlar ben bir tane gizli alan biliyorum. Oraya gideceğim.
Ben de götür.
Gel. Beni takip et gel. Bak okuldan şüpheliyim, silahlı olabilir işte. Arkadaşlar.
Yok ya, ben senin yanına gelmeyeceğim be.
Ben nereye çıktım?
Ben de kendime saklanacak yer bulacağım.
Evet.
Ben nereye çıktım?
Kızım.
Arkadaşlar şu an Miraç.
Ben nereye çıktım?
Oy oy. Şu an Miraç başka alemde. Derin başka alemde.
Bak ben polis oldum.
Tamam. Oy, Derin de polis artık. Polis ekibi.
Ben gidiyor.
Arkadaşlar.
Biz polise arıyoruz arkadaş.
Lan sen de polissin. Arkadaşlar gizli alan burası.
Aa bak üçümüz de polisiz.
İyi mi? Seni yordum.
Gel bunu ben saklandım zaten.
Seni yordum seni.
Tamam. Susun. Arkadaşlar gizli alana tırmanamıyorum. Tırmandık. Arkadaşlar gizli alan burası.
Aa ben de saklayayım abi.
Oha.
Ne güzel. Sen de saklasana.
Bekle o zaman. Hemen yanınıza geleceğim işte ben. Ben şu an havalarda.
Ben.
Neyse arkadaşlar. Hemen Derin'i alalım. Ama Derin sana buraya alamam. Çünkü burası benim konsolum.
Ay benim silahım hazır.
Şu an çok sıkıştım ya.
Açık hazırlıyorum. Sağ ol. Seslerini kullanmam gerek. Bay bay ben gittim.
Zaten geri doğacaksın. Oy oy arkadaşlar ya.
Bak. Bak Miraç gel.
O silahlar paralı derin. Arkadaşlar reset çekeceğim ben.
Miraç dur. Miraç gel. Dur. Gel bak. Gel bak şöyle bak. Kalk ayağa. Miraç kalk ayağa.
Hı, ham mermimizi dolar.
Miraç kalk ayağa. Gel bak.
Aa! Ne kaçıyorsunuz? Polisim. Arkadaşlar çok eğlenceli. Oo. O Acmi gel buraya. Uğraşma.
Burada bir tane ben. Ben saklandım ki.
Arkadaşlar. Allah'ım ben senin.
Ben saklandım ki beni bulamazsın ki. Gel de bul beni, gel de bul beni.
Arkadaşlar.
Hani neredeyim ben? Hani neredeyim? Hani neredeyim? Bul beni bakalım neredeyim hani ben neredeyim?
Kanun namına dur. Öldüreceğim. Aa. Ha.
Bir bakalım ben neredeyim? Araba hırsızlar orada çok oldu.
Orası gizli alan mı arkadaşlar? Arkadaşlar orası gizli alan mıydı? Bir yorum kısmına yazın. Arkadaşlar burada su vardı. Su şimdi.
Orada. Sana çok Bak ben neredeyim?
Orada. Arkadaşlar pardon.
Abi ya ben çıkacağım. İçeriye gir, içeriye abi. İçeriye girsene abi. Ay içeriye.
Tamam anladık anladık. İçeriye gireceğim.
Ama bak ben nerede saklandım.
Tamam anladık. Hepiniz saklanıyorsunuz yani. Aa derin dur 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 dur. Birazdan video bitecek zaten arkadaşlar yani. Arkadaşlar biz neden şu pompalılardan alamıyoruz? Tek atıyor bunlar. Bak kalkan alamıyoruz. 200 Robux.
Polislere vurulmaz lan.
Bak 200.
Polisleri öldüreceğim seni. Öyle.
200 ne abi ya şunlar.
Gitme. Sana çok kucuk.
Abi çok kötü ya.
Dur oyundakine. Oyundaki.
Şu kaç lira?
Ana ben öldüm ya.
Abi çok pahalılar ya. 200 hepsi.
Aa ben yine başa geldim ben.
Arkadaşlar şuraya gelelim. Ne diyor burada? Q ve E'ye basın diyor.
Ben yapacağım. Aa ben seni görebiliyorum Hemen abi.
Tamam. Arkadaşlar video bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Ben gidiyorum.
Tamam. Bak uğraşma benim küçük kardeşim arkadaşlar. Unutmayın yani. Yani unutabilir. Derin yurda ve en büyüğü yok. İşte en büyük de benim işte Nurettin Eymen 27 yanına olsun.
Ben de bunu.
Video bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Beni tutuklayamazsın ki.
Diyebilirler. Yok, öldürürler.